Yakup'un Genel Mektubu Bölüm 4. Aranızda savaşlar ve kavgalar nereden olur? Buradan, yani üyelerinizde savaşan tutkularınızdan değil mi? Arzu ediyorsunuz ve elde etmiyorsunuz. Öldürüyorsunuz ve gayret ediyorsunuz ve kavuşamıyorsunuz. Kavga edip savaşıyorsunuz. Yine de elde edemiyorsunuz. Çünkü dilemiyorsunuz. Diliyorsunuz ve almıyorsunuz. Çünkü kötü amaçla tutkularınızı harcamak için diliyorsunuz. Ey zinakar ve zaniyeler! Dünya ile dostluğun Allah'a düşmanlık olduğunu bilmiyor musunuz? Şimdi kim dünya ile dost olmak isterse Allah'a düşman olur. Yazı boş yere söylüyor mu sanıyorsunuz? Bizde duran ruh, kıskançlık derecesinde arzu eder. Ama daha çok inayet verir. Bu nedenle diyor ki, Allah kibirlilere karşı durur ama alçak gönüllülere inayet verir. Bunun için Allah'a boyun eğin. İblise karşı durun ve o sizden kaçacaktır. Allah'a yaklaşın, o da size yaklaşacaktır. Ey günahkarlar! Ellerinizi temizleyin. Ey iki yürekliler! Yüreklerinizi paklayın. Kederlenin ve yas tutun ve ağlayın. Gülüşünüz yasa dönüşsün, sevinciniz de üzüntüye. Rabbin gözü önünde kendinizi alçaltın ve O sizi yükseltecektir. Ey kardeşler! Birbirinizi yermeyin. Kardeşini yeren ve kardeşini yargılayan yasayı yerer ve yasayı yargılar. Ama eğer sen yasayı yargılarsan, yasanın uygulayıcısı değil ama yargıcısın. Tek bir yasa koyucu vardır. Kurtarmaya ve helak etmeye gücü yeten O'dur. Başkasını yargılayan sen kimsin? Gelin şimdi. Bugün ya da yarın falan kente gideceğiz ve orada bir yıl kalacağız ve alışveriş edeceğiz ve kazanacağız diyenler. Oysa yarın ne olacağını bilmiyorsunuz. Çünkü yaşamınız nedir? Kısa süre görünen ve sonra görünmez olan bir buğudur. Bunun yerine Rab dilerse yaşayacağız ve şunu ya da bunu yapacağız demelisiniz. Ama şimdi övünçlerinizle seviniyorsunuz. Bu tür övüncün tümü kötüdür. Bu nedenle iyilik etmeyi bilip de onu yapmayana o günahtır.